Ölmeyeyim. Abi üç kalbim var.
Hayır, on bir an, ha on bir an geldi.
on bir an geldi. Adamsın adamsın adamsın. Lan on bir an benim lan. Lan kesme lan. Lan on bir an kesti. Oha. Katniss mı?
I believe I can fly. I believe I can touch.
Ananı sikeyim ya. Hadi birini kestim. Abi şaka mısın ya?
A F K, A F K.
A F K değil oğlum oradan.
A F K.
Ananı s- Abi. Bu adam bu adamda kesin bir şey var. <gasps> Abi speed açtı, ananı sikeyim senin ya. Hadi. Speedini sikeyim orospu çocuğu. Ananın amını ben seni pompalıyım. Kapı, bir dakika kapı.
Öyle. Kız nerede? Aa, buradaymış. Seni gördüm şimdi öldürür. Öldürmezsem seni. Aa, kaçıyor bak hele.
Aa, kaçıyor bak hele.
Evet gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Emeğim, emeğimin karşılığını vermek için lütfen videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız ve sevdiyseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.